Galatasaray'da Singo ve Uğurcan Çakır'ın sakatlıkları bulunuyor. Berkan e, Kutlu'nun sakatlığı vardı. Bir süredir tedavisi sürüyordu Berkan'ın. Durumu şüpheli, maç saatinde oynayıp oynamayacağı belli olacak. Milli takımlarına giden Osimhen, Lemina ve Jakobs bu akşam forma giyemeyecek olan isimler. Keza Metehan Baltacı ve hak mahrumiyeti cezası bulunan Eren Elmalı da Başakşehir karşısında forma giyemeyecek. Peki nasıl bir Galatasaray göreceğiz? Kaleye Günay Güvenç koruyacak. Dörtlü savunma kurgusunun sağında Roland Şallay'ı bekliyoruz. Bugün Abdülkerim Bardakçı'nın partneri olarak Arda Ünyay'ı e, izleyeceğiz. Sol bekte Kazımcan Karataş görev yapacak. Lucas Torreira'nın dinlendirilmesini beklediğimizi ifade edelim. Kaan Ayhan'la birlikte Gabriel Sara, sağ önde Leroy Sané, sol önde Ahmet Kutucu, forvet arkasında Yusuf Demir, ileri uçta ise Mauro Icardi Galatasaray'ın gol ayağı olacak. Konuk ekip Başakşehir'de Kemen ve Operi milli takımlarında bulunuyor. Bu iki futbolcu da Galatasaray'a karşı bu kritik deplasmanda forma giyemeyecek. Kaleyi Muhammed koruyacak Başakşehir'de. Dörtlü savunma kurgusunun sağında Onur'u, merkezde Duarte ile Opoku'yu, sol bekte ise Ebosele'yi göreceğiz. Hemen önlerinde Berat'la birlikte Umut görev yapacak. Sağ önde Feyzullayev, sol önde Amin Harit, forvet arkasında Shomurodov, ileri uçta ise Bertu Yıldırım görev yapacak ki Bertu da son haftalarda oyuna sonradan girdiği müsabakalarda attığı gollerle dikkat çeken bir isimdi. Müsabaka yirmi otuzda başlayacak. Şu an Rams Park etrafında e, taraftar hareketlerinin düşük olduğunu ifade edebiliriz. Mesai saatinin bitimiyle birlikte taraftarların stadyuma gelmesini bekliyoruz.